Merhabalar Türkiye'nin çok kıymetli yatırımcıları, dostlarım, arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle burada söylemiş olduklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar benim şahsi düşüncelerimdir. Biz sadece düşüncelerimizi söylüyoruz arkadaşlar. Herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Bunlar bizim şahsi düşüncelerimiz. Evet, bu videoyu şimdi evdeyim arkadaşlar. Evet, geç kalktık. Biliyorsunuz çalışıyoruz sabaha kadar, yani boştan bir şey konuşup vermiyoruz. Çarşıda, pazarda gezerken hisse vermiyoruz. Sabaha kadar çalışıyoruz. Sabah hisseleri atıyoruz. Söylüyoruz, gidip yatıyoruz, dinleniyoruz. Evet, çelik halatımızı soran arkadaşlarımıza selam olsun. Dostlarımıza biliyorum akşam canlı yayından çok fazla sordular. Bir kere tavan oldu, döndü. Biz aldıydık, gene bir daha aldık dipten. Arkadaşlar da soruyordu hocam ne olacak ne olacak. Buyurun, size selam olsun, gene tavan arkadaşlar. Tavan bozabilir mi? Kar cebe yakışır, bu konu ayrı bir şey. Bunu size söyleyeyim ama çelik halatın ezber bildiğimiz yer hisseler. Nasıl ezber bildiğimiz hocam? 21'den 41'e geldiği yerler buralar. Öyle güçlü destek noktaları. Bu da ikinci tavanı, hani birinci tavanı vurdu. Ayılarla boğalar savaştı. Ayılar kazandı, hisse döndü geri ama biz o ara aldık çıktık. Şimdi altta bir daha destek topladı, gücünü topladı değil mi? Anlatıyorum size güzel kardeşlerim. Şimdi ikinci kez geldi vurdu oraya. Şimdi bir daha boğalarla ayılar savaşıyor. O satışlar bir zamanda zayıflamıştır. Zayıflamışsa ne olacak bu sefer? Boğalar galip gelecek. Bu sefer boğalar galip geldi mi de o zaman bir tavan daha gelme ihtimali yüksek olacak. Tavanda da 2 milyonun üstünde lot bekliyor alımda. O yüzden dostlarım, kardeşlerim, videoyu da erken çekiyorum. Çok zararı olan insanlar var. Belki ikinci tavanı alırlar ama işte gene de kar cebe yakışır diyorum yani. Çünkü nedir? Cebdeki para başkadır. Ama ne olur? Portföy büyük olur. Güçlüdür, sıkıntı yoktur. Der ki ben bunun ikinci tavanını bekleyeyim. Çünkü buralar çok güçlü alım noktalarıydı. Buradan ikinci tavanı geldi. Gelebilir, anlatıyor. Sabaha kadar çalışan adam anlatıyor bir şeyler. Deyip ikinci tavanı bekleyebilir. Ama az şeyle beraber, az bir portföyle beraber bu işe bizim lafımızı dinleyip de bizi görüp de gidip alan o riski atmasın. O alsın.
Bizde hisse bitmiyor. Arkadaşlar hissemiz bitmiyor. Bakın 20 günde 10, 15, 16. tavan. Hatta daha fazla yani. Tavan devam ediyor. Birikim varlık verdik yani. Bugün gene artı 7'deydi. 7 bizim limitimizdi. 8 de oldu, 9 da oldu bir ara. 7'de 8'de gene vedalaşsın. Yani bir tavan daha buyurun. Kaçıncı oldu yani? Bir de bugün çarşamba arkadaşlar. Yani satış günü. Şimdi hocam satış günü seninki artıyor. Ya biz hissenin formasyonuna bakıyoruz. Biz bu hissenin hareketi formasyonu diyorum size ki güzel kardeşlerim bu formasyonu yapıyor. Yağmur da yağsa ayı da çıksa önüne bu formasyonu yapacak yani. Bu formasyonun gereğini yapacak. Çünkü bu hisseler formasyon neyse ona göre ilerler. Gideceği yolu çizer, öyle gider yani. Gideceği limiti de bellidir. O yüzden arkadaşlar bizim hisselerimiz formasyon gereği yaparlar. Evet, kötü günde de tavan böyle olurlar ki geçen de aynı gün gene kötü günde pazartesi kötüydü biliyorsun, eksiydi herkes ama AHES bizde tavan oldu gene. Doğru mu? O yüzden ki arkadaş ama sonraki gün kırmızıya geçti AHES gayrimenkul. Ha, çok iyi bir hissedir söyleyeyim yani, ondan da bir problem yok ama biz aldık çıktık. Niye? Bu zamanda her zaman kar cebe yakışır güzel kardeşlerim. Öyle 3 tane 4 tane hisseden yaza kadar oyalanacak değiliz yani. Biz 20 tane 30 tane tavan ne gelirse alacağız. 15'e çıktık, 30'a niye çıkmayalım? 40'a niye çıkmayalım? Doğru mu? Yani biz 2 tane hisse mi dağıtıyoruz aylardır pazarlıyoruz? Yok, biz kimseye hisse pazarlamıyoruz. Bizde öyle bir şey yok kardeşlerim benim. Hisse pazarlamacıları başkasının işi. Benim işim değil. Benim işim kıra kıra gidip her gün bir %10 almak. 2 günde bir %10 almak. Geçmişe dönün videolarımı izleyin. Bize yeni gelen takipçiler bazen soruyorlar. Olmuyor. Ne olmuyor? İzlememişsin sen beni. Daha yeni gelmişsin. Sen eski videoları bir oynatsana. Orada var 15-20 tane video. Bu adam burada bir şey bildiğini söylüyor. Bir şey iddia ettiğini söylüyor. Ne derler? Söz gider yazı kalır. Orada da video var. Açsın baksın Retab'ın nereden aldırdığımızı. Efendime söyleyeyim Naten'i 49'dan verdiğimizi, 53'ten verdiğimizi. Doğru mu arkadaşlar? AHES'i verdiğimizi, Efendime söyleyeyim Burçe'yi verdiğimizi burada yorumlarında olsun, videolarında olsun. Herkesten kaç tane, kaç hisseden kaç tane %10 almışız. Kıra kıra vura vura kıra kıra gidiyoruz. Gitmeye de devam edeceğiz. Hisse pazarlayıcılar gibi 3 tane 5 tane hisseyi %40 eridikten sonra hala bu kadar çıkacak diyen insanlardan değilim kesinlikle. Olmadım, olmayacağım da. Küçük yatırımcıyı büyük yatırımcıya boğanlardan da değilim arkadaşlar. Boğduranlardan da değilim. Öyle bir şey de olmayacak. Benim yatırımcım, beni takip eden dostlarım, bize inanan, güvenen dostlarım. Kemal Sunal'ın filmindeki gibi Kemal Sunal 100 numaralı adam da biz onların yanında olacağız. Biz onları satmayacağız. Bizim yatırımcımın, bizim Türk milletimizin küçüğünün, büyüğünün elimizden geldiği kadar hepsinin yanında olacağız. Bir şey biliyorsak konuşacağız, bilmiyorsak susacağız. Bunları böylelikle söyleyeyim arkadaşlar. Evet, bugün de çelik halatımız tavan. Dün canlı yayında aşırı soran olmuştu. Demek ki insanlar bizim sözümüze itibar etmişler. Bizi sevmişler, inanmışlar, almışlar. Yatırım tavsiyesi değil de desek alıyorlar. Olsun, bugün de onlara selam olsun. Tavana alsın, indirsinler ceplerine. Selva'da da hareket var, çok güzel. Bugün de bile Artemis gene cabaladı. Bir tavan daha alırız ondan. İkinci tavanını alacağız onun da inşallah. Bir daha alırız inşallah arkadaşlar. Şimdi bugün dün canlı yayında dedim topluluğa atacağım hisseyi diye arkadaşlar. Ama buradan söyleyeyim, sıkıntı yok. Videomu tam sardırmadan izleyen konuyu anlasın. Konuyu çözsün. Sardıranlar ne kaçırıyorsa kaçırsınlar. Bugün hisse vereceğim arkadaşlar. Ama saatiyle vereceğim. Alış saatiyle vereceğim. O ne oluyor hocam? O şu oluyor arkadaşlar. Bugün günlerden çarşamba. Böyle bir hisseyi sabah erkenden bir yeşillendirirler borsayı. Ne yaparlar? Müşteri çekerler. Tezgahı açarlar arkadaşlar. Nasıl sabah pazara gittim açıyor balıkların üstüne bir su döküyor adam. Meyvelerin bir tozunu alıyor pazarda. Değil mi arkadaşlar? Niye satacak? Pazarlayacak değil mi arkadaşlar? Borsada bugün malını pazarlayacak, hissesini pazarlayacak. Sabah erkenden bir yeşil yakacak. Hepsini bir yeşil göreceksin. Aha da gidiyor, aha da koşuyor, aha da kaçıyor. Herkes bir hisse patır kütür alacak. Ondan sonra öğleden sonra başlayacaklar satışı koymaya arkadaşlar. Akşama doğru da bir derinleştirecekler arkadaşlar. Yapacaklar eksi 2, eksi 3, eksi 4. Anladınız mı arkadaşlarım benim, kardeşlerim benim? Hemen ardından da Perşembe günü oldu mu yeşil, pazartesi diyecekler ki bakın yeşil yaktı. Halbuki 1 lira kimseye verdikleri yok. Ama biz ve bizim takipçilerimiz ne yapıyor?
Ben ve benim takipçilerim, ben onları uyarmışım. Demişim ki dostlarım böyle bir durum var. Bilen konuşsun, bilmeyen sussun. Siz ne yapıyorsunuz dedim. Sabah kalktınız, yeşilleri gördünüz çarşamba. Ya salı akşamdan satacaksın ya sabah çarşamba sabahtan satacaksın hisseni. Akşam pazarında kan gölüne dönmüş kırmızı deryalarda satmayacaksın. O arada hisseni satacaksın, döneceksin akşam alışa. Yani çarşamba kapanışa son yarım saat kala, bir saat kalaya bile kabul etmiyoruz biliyorsunuz. Yarım saat kala ham yapacaksın onların. Kırmızıya düşmüş, eksi 3'e düşmüş hisselerini ham yapacaksın. Onlar bizi ham yapmasınlar. Biz onları ham yapalım. Ben ve benim dostlarım onları ham yapsınlar. Akşamüstü kapanışa yarım saat kala hisselerini alsınlar. Ben şu an grubuma da diğer bütün arkadaşlarıma da söyledim. %9 fazlası olan tavan oldu Çelha. Fazlası olan tamam yarını bekleyebilir. Çünkü geniş sağlam adamın yani var 8-10 milyon portföyü. Tamam o ikinci tavan almaya gitsin. Ona zaten bir tavan yetmez. Ama o küçük yatırımcı ne yapacak? O hemen satacak. %10'u alacak. Akşamı bekleyecek. Eksi 3'e düşmüş hisseyi ham yapacak. Alacak güzel kardeşlerim. Ne olacak? Perşembeye de ondan artı 5'ten girecek. Doğru mu arkadaşlar? Ne oldu? Perşembede akşamı bakacağım piyasanın durumuna doğru. Diyeceğim ki satın perşembe akşamı da ya da cumanın sabahı. Gene cuma akşamı alırız. Gene ham yaparız onları. Değil mi? Değil mi yani? Öyle bir hisseden, iki hisseden, üç hisseden sezonu geçirmek var mı? Piyasayı anlatacağım size. Balık tutmayı öğreteceğim size. Eğer bir şey biliyorsak bir şey öğreteceğiz. Ha, hepiniz biliyorsunuz. Bilen arkadaşlarımız var borsayı bu videoyu izlerken. Ama bilmeyenimiz de var. Biz bilmeyenimiz için de konuşuyoruz. Bakın beni çok fazla arayanlar var. Bilmeyenimiz de var yani. Heba olmuş insanlar da var. Dünyanın zararı olan adamlar da var. Önüne geleni izliyor. Ne yapsın? Ne yapsın? İzliyor. Sanıyor ki bir şey biliyor. İzliyor yani. Yapacak bir şey yok güzel kardeşlerim benim. Kızılbük gayrimenkul de yeşil yaktı. Dün de artı 6 idi biliyorsunuz. Kızılbük gayrimenkul verilen cezaya dava açtı. Mahkeme açtı. Usulsüzdür diye bu ceza. O yüzden Kızılbük gayrimenkul şeyden kalkacaktır. Arkadaşlar yerden de kalkacaktır diye düşünüyorum. Ceza çok büyük olsa da buradan Bakalım, bir göremedim çünkü orada. Eksideymiş, tamam. Eksi 0.6. Yani bu hisse de buradan bir dip çalışması yapıp dönecektir. O cezanın yenmesi onu etkilemiştir. Evet kardeşlerim benim. Hisselerimize sıra gelsin. Hocam ne alacağız onu söyle diyorsunuz. Anlıyorum ben sizi. Ama ben de size hem öğreticini hem de hisse vereceğiz hem de öğretime devam edeceğiz. Arkadaşlar, Avrupa Kent Gayrimenkul söyledim. Bu hisseyi de güzel hisse. AHES Gayrimenkul'ü de söyledim. Tavanını da aldık. Tekrar geri çekildi. Bundan da tekrar hissenin çünkü uzun var yolu. Bunları burada gene teyit etmiş olayım. Avrupa Kent Gayrimenkul ve AHES Gayrimenkul'ü gene teyit etmiş olayım. CBK Madeni teyit etmiş olalım. Entra'nın onlara kadar gideceğini tekrar teyit etmiş olalım. Biz alıyoruz, satıyoruz, bir daha alıyoruz yani. Hisseler çok var. Çok aldık. Ama fırsat varken gene devam ederiz yani. Alıp satıp gene alırız. <clears throat> Evet kardeşlerim. Akşam kapanışa doğru arkadaşlar. Hisselerimize sıra geldi. Verelim hisselerimizi. Herkes bir şeyler almaya, kazanmaya çalışsın, yapsın bir şeyler. Kardeşlerim. Birinci bir hisse Sinika. Zaten Sinika'yı arkadaşlar size canlı yayında da söyledim. Evet, bir hissemiz Sinika. Diğer hisselerimizi de gene saydım. Diğer hissemiz AHES Gayrimenkul yolu devam. Avrupa Kent Gayrimenkul yola devam. Bak kaç hisse veriyorum, isterseniz sepet yapın. Hocam onları söyledim. Söyledim. Hepsini birlikte söylüyorum. Çünkü hisseler tek tek tavan olacak arkadaşlar. Dardanel ton. Ton balığı. Tonu yok da Dardanel. Dardanel'i de alalım arkadaşlar. Ondan da bir tavan yapalım. Onun da güzel yerlere düştü. Dardanel'den de biz bir tavan alırız bu ara. Onu da alalım arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir, almayın. Yatırım tavsiyesi değildir. Biz <laughs> söylüyoruz. Düşüncemizde bunlar var. Yatırım tavsiyesi yok. Selva da gene yerine geldi, görüyorsunuz. Biz bir tavan aldık. Selva'yı da değerlendirmek isteyenler Selva'dan da gene tavan alabilir. Çünkü bizde tavanlar bitmez. Bak kaç tane tavan saydım böyle 2 dakikanın içinde. Hepsi tavan. Gerilerini unuttuk zaten. Onları hiç saymıyoruz. Evet kardeşlerim.
Tekrar ediyorum. Arkadaşlar AES gayrimenkulden de alım yapabilirler. Benim düşüncem yoluna devam edecektir 25'e kadar. Avrupa Kent gayrimenkulde devam edecektir arkadaşlar. Çünkü onun 70'leri 80'leri var bizim. Sınır olarak koymuşuz 70'ler 80'ler gelecek diye. Çünkü henüz rallisini yapmamış bir hissedir. Ve bir şişmiş hisselerden değildir. Hocam daha önce daha yeni hissedir, taze hissedir. Rallisiz olmaz. Bizim radarımıza girmişse rallisiz olmaz. Ralliler gelecektir yani. Unutmayın. Ralliler gelecektir. CVK madende de 400'er hedefimiz var yani. Alıp satıyoruz ama öyle artık bundan sonra da çok satmayı düşünmüyorum 400'ü görmeden CVK madende. Tamam mı kardeşlerim? Artemis'i de gene hatırlatayım. 29.020 29 lira şu anda. Artemis'i de bir daha hatırlatmış olayım dostlarım benim. Aldık tavanı ama bitmedi. Aldık tavanı, sattık 31,5'ta. 31.500'de geldi aşağı. Bir daha alalım onu. Bir daha taşıyalım onu bu sefer 34'e, 33'e. Nedir yani? Yani borsada hisse alıp bir şey bilen bir tavandan bir şey bilmek olmaz. İki tavandan bir şey bilmek olmaz. 10 tavan alsan bir şey biliyor olmazsın. 20 tavanda alsan bir şey biliyor olmazsın. Niye? Niye? Her zaman bulacaksın, her zaman alacaksın. O ki işi biliyorsun, açacaksın, okuyacaksın grafiğini, her şeyini. Doğru mu? Desteğini, direncini, enstrümanla nasıl oyun oynanır, nasıl futbol oynanır bakacaksın. Bir futbolcu bir gün futbol oynuyor, maça çıkıyor, topunu oynuyor da öbür gün top oynamasını unutmuyor. Gene gidiyor top oynuyor. Değil mi? Gidiyor bütün takımları yeniyor yani. Demek ki bir seferlik değil bu iş. Bu futbolu biliyor. Anladınız mı kardeşlerim? <clears throat> Şimdi de dediğim gibi bu hisseleri alın. Alabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Nasıl bu kardeşiniz her verdiği tavan alıyorsa onlar da tavana gelecektir. Fazla da sürmez. Biz öyle aylık işlerle işimiz olmaz. Bizim işimiz verdik mi 2-3 güne tavana vursun. Verdik mi 3-4 güne tavana vursun. Neyse. İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Güzeliz arkadaşlar. <clears throat> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun.
Güzel kardeşlerim benim. Akşam kapanışa doğru yapın alımları. Ancak bazı hisselerim ondan önce de hareket edebilir. Ama siz ben demek istediğimi anladınız. Cuma'nın, çarşambanın ve Cuma'nın ne demek olduğunu. Ama benim hisselerim tabii çoğu yerde fark etmiyor. Açıyor işte, bugün tavan alıyoruz. Çarşambadan tavan alıyoruz. Niye? Formasyonun gereği. Size videolarımda anlattığım formasyonun gereğini yapıyor hisse. Tamam mı güzel kardeşlerim? Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Hisseleri akşam kapanışa 20 dakika. Bakın 20 dakika, 10 dakika, 15 dakika. O arada alın. Sıkıntı yok yani. Tamam mı? Düşen olan düşsün. Hoşça kalın. Görüşmek üzere güzel kardeşlerim benim. Sağ olun, var olun. Canlı yayın akşam açarım muhtemel. Çünkü herkes istiyor. Canlı yayını akşama da bekleyin benden. Gene bir sohbet ederiz. Gene bir muhabbet ederiz güzel kardeşlerim benim. Hem de bakarız, hisse yorumlarız. Elimizden geleni yaparız sizin için. Tamam. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Akşama canlı yayını o zaman 8.30 diyoruz. 8.30 olsun.